Beko kombi nasıl kullanılır? Öncelikle açma kapama tuşunun üç özelliği var. Off durumunda sadece sıcak su ve kalorifer sistemin ve sıcak suyun aynı anda yanması. Kalorifer işareti varsa sıcak su ve kalorifer yanıyor. Sadece musluk işareti varsa sadece sıcak su yanıyor anlamına geliyor. Off işareti de cihazın kapalı olduğu anlamına gelir. Benim tavsiyem yazda kışta off durumunda olmasın, açık durumunda olsun. Şimdi ayarlar kısmına geçiyoruz. Onu geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu ortadaki bulunan derece işareti yükselip alçalabilir. Yani siz basmazsanız da ekranda olduğunda da o anki duruma göre sıcaklık, suyun sıcaklığını gösteriyor. Yükselebilir, alçalabilir. Burada bir problem yok. Onu belirteyim. Çünkü genelde buralarda soru işaretleri olabiliyor. Şimdi petek nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Eksi işaretine bastığımızda peteğin derecesi alçalıyor. Artı işaretine bastığımızda artıyor. Bunu isterseniz tek tek basabilirsiniz. İsterseniz tek basmaya iner, yukarı çıkar. Şöyle bir durumda var. Belli bir süre sonra e, ekranda diğer işaret geldiğinde kaydetti demek oluyor. Bu şekilde kaydedebiliyoruz. İkliminize göre kırk kırk beş artık soğuk iklime göre daha da yüksek olabilir. Şimdi sıcak suyun derecesini de aynı şekilde yapıyoruz. Eksiye bastığımızda derece azal-, azalıyor. Artıya bastığımızda derece artıyor. Onu da bu şekilde ayarlıyoruz. Şöyle arıza olduğu zaman reset tuşuna basıp düzeltebiliriz. Eğer düzelmiyorsa servisi arayabiliriz veya aklınızda takılan soru olursa yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu pay-, faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı sanız sevinirim. Teşekkür ederim.